Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları onuncu sınıf matematik ders kitabının yüz seksen dokuzuncu sayfasındaki ölçme ve değerlendirme sorularını çözeceğim. yedinci soruda kalmıştık. A gerçek sayı olmak üzere Px eşittir ax küp artı ax kare artı dört x artı a polinomunun Qx eşittir x kare artı bir polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalan polinomlarının toplamını bulunuz diyor. Burada bölme işlemi yapacağız. Klasik bölme işlemi. Ax küp artı ax kare artı dört x artı a. Bunu x kare artı bire böleceğiz. X kare ile neyi çarparsam şu baştaki terimi elde ederim diye düşünüyorum. Bunu ax ile çarparsam, x kareyi ax ile çarparsam ax küp edecektir. Bunu bunun altına yazıyorum. Sonra ax ile de tekrar biri çarpacağım. Bu da ax edecektir. Ax küpten ax küp çıktı. sıfır kaldı. Geri kalan ifadeleri de tekrar yazalım. Ax kare kaldı yukarıda. Ax kare artı ax. Tabi burada çıkarma işlemi yaparken buna eksi, burası eksi oluyor. Artı ax değil, eksi ax. Önce dört x'i yazalım. dört x eksi ax artı a kalıyor. Şimdi şu dört x eksi ax'i de şöyle yazalım. Ax kare. Bunu ortak parantezde yazalım. Artı dört eksi ax artı a şeklinde yazalım. Bunu iptal ediyoruz. Şimdi bunu, bu ifadeyi x kare artı bire böleceğiz. Ax kareyi elde etmeye bakıyoruz en baştaki terimi elde etmek için. Ax kare elde etmede, elde edebilmek için a ile çarpmamız gerekiyor. A ile çarpınca ax kare, a ile de biri çarpınca artı a oluyor. Şimdi çıkarma işlemini yaparsak, burada tabii bu artı eksi oluyor. Bu da eksi oluyor. Sonuçta ax kareler gidiyor. Bizim elimizdeki ifade Tabii şu a'lar da gidiyor. Bu a ile bu a da gidiyor. Elimizde kalan ifade parantez içerisinde dört eksi ax. Yani kalanımız bu. Bölüm de bu. Bu ikisinin toplamı soruluyor bize. Yani ax artı a ile e bunu dağıtacak olursak dört a e, dört x eksi ax. dört x eksi ax. Yani burada şu ax'ler birbirini götürecek olursa ax'ten ax çıktı, sıfır kaldı. İfadenin sonucu dört x artı a olarak bulmuş oluyoruz. sekizinci sorudayız. Px bir polinom. A ve B gerçek sayıdır. X kare eksi dört çarpı px eşittir üç x küp bölü sekiz eksi ax kare artı bx eksi on altı olduğuna göre a eksi b ifadesinin değerini bulunuz diyor. Buradaki e, ifadede x kare eksi dört bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman yazalım. X kare eksi dördü sıfıra eşitlediğimiz zaman x kare eşittir dört olur. E, bu ifadede x kare yerine dört yazdığımız zaman, x kare yerine dört yazdığımız zaman bu ifadenin sol tarafı sıfır olacaktır. Burada da x kare gördüğümüz yere dört yazarak çözümünü yapabiliriz bu ifadenin. Şimdi x kare yerine dört yazdım. X kare eşittir dört için diyorum. Burası sıfır oldu. sıfır eşittir üç bölü sekiz çarpı e, x küp x ile x karenin x ile x karenin e, çarpımıdır. Şimdi x ile x karenin çarpımı ise x çarpı x kare yerine de dört yazıyorum. Eksi a'yı aynen yazıyorum. A yerine x kare yerine dört yazıyorum. Eksi a çarpı dört artı bx eksi on altı ifademiz bu şekli aldı. Şimdi burada sadeleştirmeler yapacak olursak <clears throat> sekiz, burada iki kalır. sıfır eşittir diyorum. üç bölü iki x olacaktır burası. Pardon, burada, burada bir olur. Burası iki olur. üç bölü iki x eksi dört a artı bx eksi on altı.
Şimdi x ortak çarpanına alalım. üç bölü iki artı b ile x'in, yani üç bölü iki x ile artı bx'i bir araya getirip ortak çarpana x ortak çarpanına aldım. Eksi dört a eksi on altı. Şimdi bu ifadenin sağ taraftaki ifade sıfıra eşit olabilmesi için şu kısım x'in önündeki çarpan da sıfır olması lazım. Buranın da sıfır olması lazım. Öyleyse şunu diyebilirim ki şöyle yapalım. üç bölü iki artı b eşittir sıfır ise b'yi yalnız bıraktığımda b eşittir eksi üç bölü iki olacaktır. Aynı şekilde eksi dört a eksi on altı eşittir sıfır ise eksi on altı eşittir dört a olur. Buradan da a'yı yalnız bıraktığım zaman a eşittir eksi dört olacaktır. Bizden istenen, bizden istenen a eksi b ifadesinin değerini bulunuz demişti. A yerine eksi dört yazarsak eksi dört a eksi b'yi arıyoruz, eşittir. A yerine eksi dört yazdım. Eksi eksi üç bölü iki diyorum. Buradan eksi dört artı üç bölü iki. Buradan da ifadenin sonucu iki kere eksi dört payda eşitliyorum. iki kere eksi dört eksi sekiz artı üç, yani eksi sekiz artı üç bölü ikiden eşittir. Eksi beş bölü iki olarak işlemin sonucunu bulmuş oluyoruz. Dokuzuncu sorudayız. A gerçek sayı olmak üzere P iki x eksi iki eşittir eksi altı a x artı on dört polinomu veriliyor. Buna göre P x kare artı üç x artı altı polinomunun iki x ile bölümünden kalan eksi on iki ise a ifadesinin değerini bulunuz diyor. Şimdi şu P, yani P x kare artı üç x artı altı bize verilenleri bir kullanalım. Biz bunu eğer iki x'e bölersek kalan, kalan da şuraya yazılıyordu. Kalanı eksi on iki olarak buluyormuşuz. Bunu bölme kuralı şeklinde yazacak olursak P x kare artı üç x artı altı eşittir deriz. E şurada bir bölüm var tabii ki. Bölüm şurada kalan. Bölümle şu böleni iki x'i çarpıyorum. E, artı eksi on iki, yani direkt eksi on iki olarak yazıyorum. Yani bölümle kalanı çarpıp e, bölümle e, böleni çarpıp kalanı topluyorduk.
Eğer burada şu bölümü yok etmek için x yerine sıfır yazarsak, x eşittir sıfır için dersek e, şu kısım yok olacaktır. Yani geriye eksi on iki kalacaktır. X, x yerine sıfır yazdığımız zaman p x'in sıfırın karesi sıfır, üç kere sıfır sıfır, p altı olacaktır burası. P altı, P altı eşittir. Buraya da x yerine sıfır yazdığımız zaman P altı eşittir eksi on ikiyi bulmuş oluyoruz. P altının on iki, eksi on iki olduğunu bulduktan sonra e, şimdi P iki x eksi iki eşittir eksi altı çarpı ax artı on dört polinomu veriliyorsa biz P altıyı, ya elimizde bu veri var, bunu kullanabilmek için P iki x eksi ikinin şu polinomun şu kısmının altı olması için e, ne yapmamız lazım diye düşünelim. Öyleyse iki x eksi iki eşittir altı ise iki x eşittir e, sekiz, buradan x eşittir dört. Yani x yerine dört yazarsam P altıyı elde ediyorum. Yani şöyle yazalım. X eşittir dört için x eşittir dört için P altı eşittir. E, bu polinomda, yani P iki x eksi iki polinomunda x yerine dört yazdığım zaman P altının değerini zaten eksi on iki olarak biliyorum. X yerine dört yazıyorum şimdi. Eksi altı çarpı a çarpı dört artı on dört. X yerine dört yazdım. P altının eksi on iki olduğunu biliyorum. Eksi on iki eşittir. Burası eksi yirmi dört a artı on dört edecektir. E, yirmi dört a'yı bu tarafa pozitif olarak geçer. yirmi dört a eşittir. Eksi on iki de bu tarafa geçerse eksi on iki de artı on iki olarak geçer. yirmi dört a eşittir yirmi altıdan. Buradan a'yı yirmi altı bölü a eşittir yirmi altı bölü yirmi dört. Bunu da sadeleştirirsek on üç bölü on iki olarak buluruz. onuncu sorudayız. İkinci dereceden bir px polinomunun sıfırları eksi iki ve artı altıdır. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan eksi otuz iki olduğuna göre px artı beş polinomunun sabit terimini bulunuz diyor. Burada bir kural hatırlatması yapalım. E, px polinomunun sıfırları dediği px polinomunun kökleri. Yani sıfırları dediği şey kökleridir. Yani kökleri verilen, kökleri A ve B olan, A ve B olan ikinci dereceden bir denklem olsun elimizde. İkinci dereceden bir polinom olsun.
Px olsun. Bu Px e, K şeklinde bir baş katsayımız olacak. A ile B ise köklerimiz x eksi A çarpı x eksi B şeklinde polinomu yazarız. E burada da aynı şekilde Px polinomunun sıfırları e, birisi eksi iki, diğeri altı, yani kökleri eksi iki ve altı e, olarak verildiyse Px polinomunu şu şekilde yazabiliriz. Px eşittir. E, K baş katsayımız olsun. Bunu unutmayacağız. K'yi de yazacağız tabii ki. X eksi eksi ikiden x artı iki olur çarpı x eksi altıdır deriz. Px polinomumuzu e, bu şekilde yazarız. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan eksi otuz iki. E, yani burada x eksi iki x eksi iki eşittir sıfır ise, yani burada bölümü yok etmek için, hani bir önceki soruda yaptığımız gibi bölümü yok etmek için burada x eksi ikiyi sıfır eşitlersek x yerine x eşittir iki olacaktır. X eşittir iki için x yerine iki yazalım. X yerine iki yazdığımız zaman P iki polinomunu elde etmiş oluruz Px polinomunda. X yerine iki yazıyorum. P iki eşittir P ikinin e, yani x, iki, x eksi iki ile bölümünden kalan eksi otuz iki ise P ikinin eksi otuz iki olduğunu direkt yazarım. Şimdi bu polinomda x yerine iki yazıyorum. P iki eşittir k çarpı iki artı iki çarpı iki eksi altı. E, P ikinin eksi otuz iki olduğunu söylemiştik. Eksi otuz iki eşittir k çarpı e, burası dört. Burası da eksi dört. K çarpı eksi on altı. Eksi on altı. K çarpı eksi on altı ise buradan K'yi, baş katsayımızı K eşittir K eşittir iki olarak buluruz. K'yi iki olarak bulduk. Şimdi K'yi iki olarak bulduktan sonra bunu polinomda yerine yazalım. K'yi iki olarak bulduk. Bizim polinomumuz Px polinomu. Tekrar Px polinomunu yazıyorum. Px polinomu K'yi iki buldum. Px eşittir iki çarpı x artı iki çarpı x eksi altı idi. Benden istenen Px artı beş polinomunun sabit terimi. Px artı beşin Px artı beş beşin sabit terimi isteniyorsa, sabit terimi bu isteniyorsa e, sabit terim bulmak için x yerine sıfır yazmak gerekiyordu. X eşittir sıfır için diyoruz. X eşittir sıfır için e, Px artı beş polinomu x yerine sıfır yazdığımız zaman P beş olacaktır. X eşittir sıfır için P beş. P beş soruluyor bize. E bizim Px belli. Px polinomumuz belli. X yerine beş yazdığım zaman P beşi elde ederim. Px polinomumuz x yerine beş yazıyorum. P beş oluyor. E, şimdi bunu iki çarpı beş artı iki çarpı beş eksi altı şeklinde yazdım. Buradan P beşi elde edeceğiz. Bize P beş soruluyor. E, yedi, yedi kere iki on dört. on dört kere eksi bir eksi on dört olacaktır. Bizden istenen yani P x artı beş polinomunun sabit teriminin eksi dört olduğunu bulmuş olduk. on bir ile on üçüncü soruları e, bu bilgiye göre cevaplandıracağız. Bir telefon ve tablet bilgisayar uygulaması geliştirmek isteyen Taykut Bey bu uygulamayı aşağıdaki kurallara göre oluşturuyor. Veri sayısına bir ekleyip karesini alıyor. Bu sonucu iki ile çarpıp bir numaralı işlem olarak adlandırıyor. Veri sayısının bir eksiğinin karesini alıyor. Bu sonucu iki numaralı işlem olarak adlandırıyor. iki numaralı işlemden bir numaralı işlemin çıkarılmasından elde edilen sonucu ürün olarak adlandırıyor. on birinci soruda veri x olmak üzere x'e bağlı ürün formülünü oluşturunuz diyor. E, veriye x dedik. Şöyle diyelim. Veri eşittir x olsun. Veriye x dedik. Şimdi bir numaralı işlemi yapalım. Şöyle diyelim. Bir numaralı bir nolu işlem. Bir nolu işlem veri sayısına bir ekleyip karesini alıyor. Veriye x demiştik. Buna bir ekleyip x artı bir karesini alıyor. Bu sonucu iki numaralı işlem pardon iki ile çarpıp bir numaralı işlem olarak kaydediyor. Bunu iki ile çarpıyor. Çarpı iki başa yazalım. Bunu bir, bir numaralı işlem olarak kaydediyor. iki numaralı işleme geçelim. iki nolu işlem diyelim. iki nolu işlemde de veri sayısının bir eksiğinin karesini alıyor. Bu sonucu iki numaralı işlem olarak adlandırıyor. Veri sayısının bir eksiği x eksi birin karesini alıyormuş. Buna da iki numaralı işlem diyor. Şimdi ürünü elde edelim. iki numaralı işlemden bir numaralı işlemin çıkarılmasından elde edilen sonucu ürün olarak adlandırıyor. Ürün formülünü oluşturalım şimdi. Biraz şöyle yukarı alıp. Ürün formülü ürün eşittir. iki numaralı işlemden yani x eksi birin karesinden bir numaralı işlemi çıkarıyorum. iki çarpı x artı birin karesini. Ürün formülünü bu şekilde elde etmiş oluyoruz.
beşinci on ikinci sorudayız. Veri beş olduğunda ürünün kaç olacağını bulunuz diyor. Ürün formülünü on birinci soruda bulmuştuk. X eksi birin karesi eksi iki çarpı x artı birin karesiydi. Veri beş olduğunda, yani x beş olduğunda veri yani x eşittir beş için, x eşittir beş için diyelim. Burada x gördüğüm yere beş yazacağım. beş eksi birin karesi eksi iki çarpı beş artı birin karesi diyorum. Buradan ürünü elde edeceğiz. Ürün. Veri beş olduğu zaman eşittir beş eksi bir, dört, dördün karesi on altı eksi iki çarpı beş artı bir altı, altının karesi otuz altı eder. Eşittir on altı eksi yetmiş iki diyoruz. on altı eksi yetmiş ikiden bunu da eksi elli altı olarak buluyoruz. on üçüncü ve son sorudayız. Uygulamada yanlışlıkla birinci işlemde verinin bir fazlası yerine iki fazlasının karesi alınmıştır. Buna göre veri beş olduğunda ürünün olması gerektiğinden ne kadar az hesaplanacağını bulunuz demiş. Birinci işlemimiz iki çarpı x artı birin karesiydi. Ee, bu doğru işlem. Yanlış olan işlem. Yanlış, yanlış işlem diyelim. Yanlış işlemde bir yerine iki alınmış diyordu. Bir yerine iki alınırsa burada iki çarpı x artı ikinin karesi olacaktır. Ee, bizim ürün formülümüz öyleyse ürün formülü şu şekilde elde edilecek. Ee, ikinci işlemde herhangi bir hata yok. X eksi birin karesi eksi iki çarpı x artı birin karesi yerine iki çarpı x artı ikinin karesi diyeceğiz. Burada da x eşittir beş için veri beş alındığında diyor. X eşittir beş için diyorum. Burada beş eksi birin karesi eksi iki çarpı beş artı ikinin karesi diyorum. Burada eşittir. beş eksi birin karesi dördün karesi on altı eksi iki çarpı beş artı iki yedinin karesi kırk dokuz. Buradan on altı eksi iki kere kırk dokuz da doksan sekizdir. Burada işlem sonucunda doksan sekizden on altı çıkınca eksi seksen iki kalacaktır. E şimdi veri beş olduğunda ürünün olması gerektiğinden ne kadar az hesaplanacağını bulunuz diyor. Ürünü bir önceki soruda ürünü eksi elli altı bulmuştuk.
Eksi elli altı bulunmuştu. Bu eksi elli altıdan eksi seksen ikiyi çıkarsak eksi elli altı eksi, e, eksi seksen iki diyorum. Eşittir. Eksi elli altı artı seksen iki eşittir yirmi altı çıkacaktır. Yani yirmi altı az hesaplandığını bulmuş olduk. Ve videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm veya konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.